Kim o?
Housekeeping. Ee, şey çok pardon, kapıda kart asılı değildi de.
Daha sonra lütfen.
Tamam.
E, ne durumdasın Serra?
Ee, şey bir odam kaldı.
E, benim de iki. Bu arada fazla şampuan var mı?
Var var vereyim.
Serra içimi kuruttu ne? Ay tamam, unut gitsin şu olayı.
Demesi kolay Pınar ya.
Bağırma, bağırma. Bağırma. Dinime imanıma delik deşik ederim seni.
Ya yemin ederim adamın o leş gibi kokan nefesini hatırladıkça böyle var.
Aa, ay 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 tamam yeter. Sen yat kalk o adama dua et.
Ay bunu hiç deme Pınar ya. Yemin ederim adam olmasaydı var ya gitmişti bütün param, kimliğim, kartlarım.
Tamam. Müdahale ediyorum, hemen konuyu değiştiriyorum. Hafta sonu biraz takılsak mı? Sana da iyi gelir, bir değişiklik olur.
Hmm, o kadar çok yapacak işim var ki.
Hı. Ne işin varmış bakalım?
Şöyle evde ütü dağ gibi birikti. Yani yakında altında kalacağız. E bir de proje ödevim için ön hazırlık yapmam gerekiyor.
Kız, senin için kurumuş be.
Hmm, peki öneriniz nedir senin yaşam koçun?
Vallahi şimdi senin şu yaşında ne yapman gerekiyor ben sana söyleyeyim mi?
Ne yapmam gerekiyor?
Acilen yaşamayı öğrenmen gerekiyor Serra.
Diyorsun.
Evet. Hazır kızım şu Rus milyarder, şu Rus abimiz böyle yüklü miktarda bir kıyak geçmişken alışverişe çıkmayalım mı? Biraz böyle havamız değişmiş olur.
Hmm, alışveriş iyi fikir aslında.
He? İşte şöyle senden beklediğim performans bu. Aferin sana. <laughs> Hadi ne yapıyorsun?
Sana koymadım.
Ay yok yok, ben yeni tazeledim zaten.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun Ahmet abi.
Efendim babacığım. İyiyim, iyiyim, merak etme. Tamam, dikkat ediyorum ben. Aldım yanıma ilaçları zaten. Tamam babacığım. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay. Of. Bazen babamın sevgi denizi içerisinde boğuluverecekmişim gibi geliyor vallahi.
Ne oldu ki?
Ay bir şey olduğu yok. Dün biraz hasta gibiydim. Sabah hemen işe gelmeden ilaçları hazırlamış falan. Şimdi de aramış ilaçlarını aldın mı diye soruyor. Ay çocuk muyum ben ya?
Ah bu gençlik ha. Ana baba olmadan evlat sevgisini nereden anlayacaksınız?
Evet sayın seyirciler, Ahmet abi konuya kıymet bilmez gençlik yorumuyla bambaşka bir boyut kazandırıyor. Tebrikler.
Ahmet abi haklı bence. İnsan özlüyor anne baba ilgisini. Kendi kendine bakmak ağır geliyor bazen. Keşke biri de benimle ilgilense diyorsun. Kıymetini bil bence.
Baban nur içinde yatsın Serracığım. Eminim hayatta olsa o da senin üstüne titrerdi be kızım.
Ya. Evet. Evet, titrerdi kesin.